İslam'ı öğrenmek için iki tane temel kaynağımız var. Birisi Kur'an, birisi de Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sünneti ve hadisleri. Bu konuda da hadisler üzerinde özellikle mesela yok uydurmadır, yok işte mevzudur, var mıdır, yok mudur, 1400 sene öncesinden bugüne kadar hadisler nasıl ulaşıyor, nasıl geliyor diye. Bazı hadislerde de, hadis diye aktarılan şeylerde de sıkıntılı olanlar elbette var. Problemli olan, yani hem Kur'an'a hem de Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetlerine aykırı olan mevzuları görmemiz mümkün. Yine diğer taraftan sahabeyle alakalı birçok sahabe iftiraya uğruyor. Yani nasıl iftiraya uğruyor? Mesela Hazreti Ayşe validemiz biliyorsunuz ifk hadisesi dediğimiz bir hadiseyle iftiraya uğruyor. Yine onun karşıtı olarak Safvan bin Muattal radıyallahu anh da aynı şekilde ifk hadisesi içerisinde iftiraya uğrayan bir sahabidir. Bir başka isim Talha İbni Ubeydullah bin Osman. Özellikle bu Osman kısmını özellikle söyledim. Aşere-i Mübeşşere'den olan Talha İbni Ubeydullah radıyallahu anh şöyle bir mevzu var. Diyor ki sizin Allah'ın Resulünü üzmeniz ve ondan sonra onun hanımlarını kendinize nikahlamanız caiz olmaz, helal olmaz demesine rağmen Allahu Teala Talha İbni Ubeydullah'la ilgili Resulullah Aleyhisselatü Vesselam vefat ettiğinde ben Ayşe'yi kendime nikahlayacağım dediği iftirasını atıyorlar. Bu iftira aslında Talha İbni Ubeydullah bin Osman, yani Aşere-i Mübeşşere'den olan Talha İbni Ubeydullah değil, münafıklardan bir tanesi olan Talha İbni Ubeydullah el-Müsafi isminde bir adam. Bu adam bunu söylüyor. Bir başka isim Cud bin Kays el-Ensari. Bu Cabir İbni Abdullah, onun dayısı ve Akabe biatlarına katılan birisi. Bu mesela onunla ilgili de şöyle bir iftira var. Hudeybiye anlaşması yapıldığında, Ridvan biatı yapıldığında Hazreti Osman'ın kanının hesabı sorulacağı için Resulullah Aleyhisselatü Vesselam biat aldığında devesinin altına saklandı diye bu şekilde ona da böyle bir iftira atıyorlar. Bu isimleri şunun için söyledim. Yani sahabe konusunda sahabeyi anlattığımız zaman, sahabeyle ilgili rivayetleri anlattığımız zaman bazen isim benzerliğinden kaynaklı iftiralar olabilir. Yani bir şehirde yani birden fazla Mehmet olabilir. Medine'de örnek veriyorum. İşte Talha İbni Ubeydullah isminin iki tane olması gibi. Bugün Salebe kıssası diye bir kıssa var. Çok meşhur bir kıssa bu. Salebe isminde de birçok sahabi var. Mesela ben geçmiş derslerde anlattım. Bir tanesi günahına tevbe eden Salebe radıyallahu anh'tı. Bugünkü işleyeceğimiz Salebe ise biraz böyle bu iftiralara maruz kalanlardan bir tanesi. Mesela şöyle ismini söyleyeyim. Salebe bin Hatip, Evs kabilesinden kendisi.
Ensardan olan Medineli bir sahabi efendimiz, Beni Amr bin Avf oğullarından, o kabileye mensup. Babası Hatip bin Amr, bu kişi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a nübüvvet gelmeden önce vefat etti ve çok fazla bilgi yok bu noktada. Annesi Ümame binti Sarnit, eşi var, iki tane çocuğu var, erkek evladı, 7 tane oğlu var. Şimdi çok bildiğimiz kıssa, şimdi ben kıssayı anlatacağım. Salebe kıssası diye böyle özellikle Ramazan aylarında, özellikle vaazlarda böyle insanların böyle işte zekat vermeyen sahabe diyerek böyle çok sık anlatılan, çok da böyle duygusal, çok da böyle insanları ağlatan, çok böyle galeyana getiren bir mesele. Peki bu kıssa niçin yayıldı? Yani bu kıssanın aslı var mıdır, yok mudur ve niçin yayıldı? Yayılma sebebinin birincisi şu. Tevbe suresindeki ayette Rabbimiz şöyle söylüyor. Onlardan kimi Allah'a söz vermişlerdi. Eğer Allah bize lütufta ve ihsanda bulunursa biz Allah'ın verdiklerinden zekat vereceğiz ve gerçek salihlerden olacağız. Ayeti indiğinde bu ayetin tefsiri için Salebe kıssası anlatılır. Bir. İkincisi İmam Gazali gibi İhya Ulumuddin'in yazarı o kitapta bu rivayetin nakledilmesi, sürekli anlatılması ikinci sebep. Üçüncüsü az önce söylediğim gibi vaizlerin, hatiplerin, işte dediğim gibi Ramazan programlarında özellikle böyle insanları böyle daha böyle galeyana getirmek mi diyelim, zekat hassasiyetini, hayır hasenat hassasiyetini artırmak için böyle sıkça anlatılan bir rivayet. Yine Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'la birlikte olduğu için, yani olayı anlatacağım şimdi. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'la birlikte geçtiği için çok sık böyle anlatılan bir rivayet ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bir mucizesi olarak aktarılıyor. Nasıl mucizesi? Ya Resulallah işte bana dua et, Allah bana işte koyunlar versin diyor. O koyunlar diyor bir tırtıl gibi, bir böyle böcek gibi çoğaldı. Medine'nin vadisine sığmayacak şekilde çoğaldı şeklinde bir mucize olarak anlatılıyor. Yine mesela halkı hayra yönlendirmek, kötülükten de uzaklaştırmak anlamında çok etkili bir kıssa. Yani böyle bu kıssayı dinleyip de böyle herhalde gözyaşı dökmeyecek, böyle ağlamayacak, böyle hemen böyle dünya malından vazgeçmeyecek adamın sayısı çok azdır. Bir başka şey ise yayılmasının sebebi isim karışıklığı. En başta söylediğim gibi bu kıssada geçen ismin Salebe bin Hatip değil, Salebe bin Ebi Hatip olduğu ve onun da münafıklardan bir tanesi olduğu söyleniyor. Şimdi hangi kaynaklarda geçiyor bu? Bu rivayet dediğimiz zaman birçok kitapta geçiyor abi. Tefsir kitaplarımızda geçiyor, siyer kitaplarımızda geçiyor, tabakatta geçiyor, tarihte, tarih kitaplarında geçiyor. Şimdi birazdan söyleyeceğim ama en ilginç tarafı hadis kitaplarının hiçbirisinde bu rivayet geçmiyor.
Hadis kaynaklarının, yani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın olayın içerisinde çok dahil olmasına rağmen bu rivayet hadis kitaplarının hiçbirisinde geçmiyor abi. Ama diğer tarih, siyer, dediğim gibi tabakat kitaplarının hepsinde geçiyor. Özellikle Taberi'de geçiyor. Taberi de bu konuda şunu söylüyor. Bu rivayeti kitabını alırken şunu söylüyor. Diyor ki benim kitabımı okuyan bilmelidir ki buraya aldığım bilgiler, buraya yazdığım şeylerin dayanağı bana ravilerin getirdiği bilgiler. Şöyle özetleyeyim. Bana aktarıldı, bana anlatıldı. Ben de bana anlatıldığı gibi kitabımı aldım. Yani bunun doğruluğunu, sahihliğini, sahih olmadığını bu konuda araştırmadım diyor. Hatta bu konuda farklı rivayetler bulan veya işte bunun yanlışına dair rivayetler bulan benim bu rivayetlerimi almayabilir diyor. Şimdi abi rivayet kaynaklarımızda nasıl geçiyor? Birincisi şu. Bu kitabı hiç kitaplarına almayanlar var. Bunlar sahih hadis kitapları ve muhaddislerin kitapları. İkinci grup bu kıssayı hiç incelemeden direkt kitabına alanlar. Üçüncü kısım ise Bedir ehlinden olduğunu söyleyenler ve bu şekilde bu rivayeti aktaranlar. Dördüncü kısımdakiler ise böyle bir rivayet kesinlikle yoktur. Bu rivayet uydurmadır. Bu rivayet batıldır diyenler. Alimlerimiz bu şekilde sınıflandırıyor. Peki rivayet ne abi? Ne anlatılıyor? Salebe kıssasında bize ne anlatılıyor? Taberi'nin rivayetini aktarayım. Salebe radıyallahu anh böyle mescit kuşu olarak bilinen, sürekli Resulullah aleyhissalatü vesselam'la mescitte olan, sürekli namaz kılan, namazlarını aksatmayan bir sahabi. Diğer sahabi efendilerimizde olduğu gibi. Bir gün Efendimiz aleyhissalatü vesselam'a geliyor. Ya Resulallah diyor, bana bir dua et. Allah bana dünya malı versin. Biraz dünyalık versin diyor. Resulullah aleyhissalatü vesselam diyor ki şükrünü eda ettiğin mal, şükrünü eda edemediğin maldan senin için daha hayırlıdır diyor. Salebe'yi bu şekilde gönderiyor. İkinci sefer geliyor Salebe, diyor ki ya Resulallah dua et, Allah bana dünya malı versin. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam diyor ki ben senin için en güzel örnek değil miyim? Eğer vallahi ben dileseydim, Allah'a yemin olsun ki ben dileseydim Allah benim yanımda dağları altından yürütürdü diyor. Dağları altın yapardı, benim önüme sererdi. Hatta bu konuda Resulullah Aleyhisselatü Vesselam başka bir hadiste şöyle söylüyor. Diyor ki Allah bana dünyayı mı istersin, ahireti mi istersin ya da sultan bir peygamber mi yoksa kul peygamber mi olmak istersin dedi. Ben kul peygamber olmayı, fakir peygamber olmayı istedim, saltanat sahibi olmayı istemedim diyor. Ben senin için güzel örnek değil miyim diyor, yine gönderiyor.
Sa'lebe radıyallahu anh 3. sefer geliyor Peygamber aleyhissalatü vesselam'a diyor ki ya Resulallah ne olur benim için dua et, Allah bana dünyalık mallar versin. Ve Allah'ın verdiği o dünyalık mallardan yemin olsun ki ben zekat olarak, sadaka olarak insanlara dağıtacağım diyor. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Sa'lebe radıyallahu anh için Rabbimize dua ediyor. Ya Rabbi Salebe'ye dünyalık ver, dünya malı ver, onu zenginleştir diyor. Sonra 2 koyun alıyor, 2 koyun 4 koyun oluyor, 4 koyun 400 koyun oluyor, 400 koyun 4000 koyun oluyor. Artık diyor ki böyle vadi dolusu hayvanları oldu. Malın mülkün artmasıyla birlikte artık öğle ve ikindi namazındaki harici namazlarda Resulullah'ın mescidine gelmemeye başlıyor. Şimdi böyle inan ibretlik anlamda çok ibret var bize. Ama dediğim gibi rivayet sahih olmadığı için ben hani böyle bunun üzerine çok yorum yapmak istemiyorum yani. Artık böyle sadece ikindi ve öğle namazlarında mescide gelmeye başlıyor. Malı biraz daha artıyor, artık vakit namazlarına gelmemeye başlıyor. Malı biraz daha artıyor, artık cuma namazlarına da gelmemeye başlıyor. Cuma namazlarına da gelmeyince Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Sa'lebe ne oldu diyor. Ya Resulallah diyor, onun malı, mülkü onun mescide gelmesini engelledi. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam diyor ki yazıklar olsun Salebe'ye, yazıklar olsun Salebe'ye ve o kendisine yazık etti diyor. Sonrasında Allahu Teala Tevbe suresinin 60. ayet kerimesini indiriyor. Ayette diyor ki sadakalar, zekatlar Allah'tan bir farz olarak fakirler, düşkünler, zekat toplayan memurlar, kalpleri İslam'a ısındırılması gerekenler, müellefe-i kuluptan olanlar ve özgürlüğüne kavuşturulması için köleler, borçlular, Allah yolunda cihad edenler, yolda kalmış yolcular içindir. Şimdi biz bu ayeti biraz açıklayalım herhalde, değil mi? Kimlere zekat verilir? Allah Tevbe suresinin 60. ayet kerimesinde zekatın kimlere verileceğini madde madde söylüyor. Allah hakkıyla bilendir, hüküm ve hikmet sahibidir diyor. Bu ayet indikten sonra Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Beni Selim'den ve Beni Cüheyne'den bir adamı zekat memuru olarak tayin ediyor. Beni Selime ve Sa'lebe radıyallahu anh'ın zekatlarını alması konusunda onları görevlendiriyor. Şimdi bu iki zekat memuru gidiyorlar Salebe'ye, diyorlar ki Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın selamı var, malının zekatını vereceksin. Vadi dolusu maldan bahsediyoruz abi. Zekatını vereceksin diyor. Salebe'nin ilk tavrı şudur. Diyor ki bu bir cizyedir. Yani bu bir haraçtır. Siz benden haraç istiyorsunuz, ben bir düşüneyim diyor. Aynı şekilde Beni Selim'den bir adama da gittiklerinde o adam da Mallarının en güzelini Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın gönderdiği zekat memurlarına veriyor. Zekat memurları tekrardan Sa'lebe radıyallahu anh'ın yanına dönüyorlar. Diyor ki bana talimatnamenizi gösterin. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın gönderdiği mektubu gösterin diyor. Açıyorlar, okuyorlar. Sa'lebe radıyallahu anh bu sefer de diyor ki bu cizyenin kardeşidir. Siz benden cizye istiyorsunuz, haraç istiyorsunuz. Siz gidin, ben bir düşüneyim, ben bir kararımı gözden geçireyim. Ondan sonra diyor ben size haber ederim, gelirsiniz diyor. İki zekat memuru Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına döndüğünde Resulullah Aleyhisselatü Vesselam zekat memurlarını daha dinlemeden Salebe'ye yazıklar olsun, Salebe'ye yazıklar olsun diyor. Bunun üzerine de Rabbimiz Tevbe suresinin 75 ve 77. ayet-i kerimelerini indiriyor. Ayetlerde diyor ki eğer Allah bize bir lütuf ve ihsanda bulunursa muhakkak ki biz bol bol sadaka veririz ve mutlaka salihlerden oluruz diye Allah'a söz verenler vardır. Fakat Allah lütfu ve kereminden onlara verince cimrilik ederek yüz çevirip dönüp gittiler. Allah'a verdikleri sözü tutmadıkları gibi yalan söyledikleri için o da kalplerinde kendisiyle karşılaşacakları güne kadar sürecek bir nifak soktu diyor. Şimdi buradaki ayetler aslında münafıklardan bahsediyor. Hani Allah bize bol bol verirse, şimdi dediğim gibi rivayet sakat ama bizim üzerimizden düşündüğümüz zaman bizim bazen şöyle hayallerimiz oluyor. İşte ya Allah bize bir para verse biz hizmette şöyle kullanacağız. Allah bize şöyle bir büyük bir mükafat verse, paralar verse işte biz bunları Allah yolunda kullanacağız. İşte cami yaptıracağız. Milli piyangodan çıkan parayla cami yaptırmayı düşünenler falan var. Çok parası olunca Allah'ın dinine çok hizmet edeceğini zannedenler var. Rivayet sakat ama ayetler doğru. Ayetler bize bunu söylüyor. Allah öyle imkanları verdiğinde onlar diyor cimrilik ettiler. Bırak sadakayı, bırak zekatı bile, Allah'ın farz kılmış olduğu zekatı bile. Yani her zaman konuşuyoruz. Yani Müslüman bir toplumda zekat diye bir kurum işlemiyor abi. Kur'an-ı Kerim'deki ayetlere baktığınız zaman namazla zekat ikisi yan yana zikredilir abi. Namazı kılın, zekatı verin şeklinde. Şimdi bu ayetlerde inince Tevbe suresinin 75 ve 77. ayet-i kerimeleri inince Resulullah Aleyhisselatü Vesselam mescitte bunu okuyunca Salebe'nin akrabaları duydu bu ayeti. Ve koşa koşa Sa'lebe radıyallahu anh'ın yanına gittiler ve dediler ki bak Allah senin hakkında böyle bir hüküm indirdi, ayetler indirdi. Sa'lebe radıyallahu anh hemen koştu Resulullah Aleyhisselatü Vesselam yanına geldi. Zekat mallarını da aldı. Dedi ki ya Resulallah benim zekatımı al. Benim işte bu hayrımı, hasenatımı, sadakamı kabul eyle. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam dedi ki ben seni uyarmadım mı? Ben sana söylemedim mi? Senin zekatını almamı Allah men etti. Senin zekatını kabul etmiyorum dedi.
Aradan biraz zaman geçti. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam vefat etti. Hazreti Ebubekir'e dedi ki ya Ebu Bekir, benim zekatlarımı al. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın almadığı bir zekatı ben nasıl alırım dedi. Aradan zaman geçti. Hilafete Hazreti Ömer radıyallahu anh geçti. Ona zekat mallarını getirdi. Salebe radıyallahu anh. O da kabul etmedi. Allah Resulü'nün ve Ebu Bekir radıyallahu anhum ecmain onun kabul etmediğini ben nasıl kabul ederim? Hazreti Osman dönemine kadar yaşadı. Hazreti Osman da aynı şekilde Resulullah'ın, Ebu Bekir'in, Ömer radıyallahu anhum ecmainin kabul etmediği bir zekatı ben nasıl kabul ederim dedi. O da kabul etmedi ve bu şekilde Hazreti Osman döneminde Salebe radıyallahu anh vefat etti. Şimdi rivayet bu abi. Şimdi rivayetteki sıkıntıları söyleyeceğim abi. Neden bu rivayet sıkıntılıdır? Bakın bu rivayetin aslı yoktur. Bu bir uydurmadır. Şimdi böyle olay çok güzel değil mi? Böyle, hey, değil mi böyle çok böyle ibret verici, ders verici, böyle çok yani üzerimize alacağımız çok şey var aslında. Yani ben bu rivayeti okurken aklıma hep şu geldi. Ya keşke bu rivayeti aktarana kadar Karun'un kıssasını aktarsaydık. Kasas suresinde Hz. Musa'nın kavminin içerisinde olan Karun'un, hani onun işte sadece servetinin anahtarları develerle taşınır rivayetini keşke yani Kur'an'da asıl olan ayetlerle beyan edilen bir kıssayı anlatmış olsaydık. Ama bu şekilde böyle çok ne diyelim hüzünlü, çok böyle ibretlik, dramatik bir hikaye, bir kıssa. Şimdi bu kıssadaki sıkıntılar nelerdir abi? Birincisi Salebe bin Hatip radıyallahu an Bedir ehlindendir. Bedir'e katılanların özel bir mükafatı, özel bir yeri vardır. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın lisanıyla Allah onların gelmiş geçmiş günahlarını bağışlamıştır. Mağfiret edeceğini vaat etmiştir. Hatta bunu delillendirmek için de şunu söyleyebiliriz. Hatip bin Ebi Belta radıyallahu anh Mekke'nin fethinin haberini Mekkeli müşriklere bir kadın kurye ile göndermişti. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Cebrail vasıtasıyla haberi alıp Hazreti Ali ve Zübeyir bin Avvam'ı gönderip o kadındaki mektubu alıp getirdiğinde bu mektubu kim yazdı? Hatip bin Ebi Belta dedi ki ben yazdım ya Resulallah ama bir dinle. Hazreti Ömer radıyallahu anh dedi ki onun bir kafasını uçuralım ya Resulallah, bu münafıktır dedi. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam dedi ki hayır, o Bedir ehlindendir diyerek onu affetti. Yine Rıdvan biatına katılanların mükafatının ve cehennem ateşine girmeyeceklerini Allahu Teala Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a bildirdi. Rıdvan biatı neydi? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Hudeybiye'ye geldiğinde Mekkelilerle elçiler gönderdi. En son Hazreti Osman'ı gönderdi. Hazreti Osman'ın şehit edildiği haberi gelince Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Semira ağacının altında sahabesinden 1400 kişiden biat almıştı.
Ve o biat edenlerin cehenneme girmeyeceğini Allah ayetlerle bildirmişti ki Salebe radıyallahu anh'ın onlardan da bir tanesi olduğu söylenir. İkincisi, olayın kahramanının, bu olayda anlatılan kahramanın söyledim, Salebe bin Hatip radıyallahu anh olduğu değil, Salebe bin Ebi Hatip isminde bir farklılık var. Ebi ifadesi fazlalık var ya da münafıklardan birisi olduğu rivayet edilir. Üçüncü delilimiz hiçbir hadis kitabında geçmemektedir abi. Buhari'de, Müslim'de, Tirmizi'de, hiçbir hadis kitabında, yani bütün hadis kitaplarını düşünün. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın hiçbir hadisini, hiçbir sözünü es geçmemişlerdir. Yani bu kadar uzun, bu kadar ayetlerin indiği, bu kadar Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'la Salebe radıyallahu anh'ın münasebetinin olduğu bir olayı bir hadis kitabının almaması gerçekten bu noktada çok ilginçtir. Yine o hadisi rivayet eden, yani bu olayı anlatan ravilerin güvenilir olduğu konusunda sıkıntı var. Yalancılıkla itham edilenler var. Orada isimler var. Bir başka şey ise abi, Salebe'nin ölüm tarihi ihtilaflıdır. Yani hadis kitaplarımızda ve diğer kitaplarda geçtiğine göre Salebe radıyallahu an Uhud şehitlerinden bir tanesidir. Uhud şehitlerinden olan birisinin böyle bir meseleyle itham edilmesi yanlıştır. Tarihen de mümkün değildir. Yani Uhud savaşında şehit olan birisi Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer ve Hazreti Osman dönemini gördüğünü söylüyorlar. Ve onların zekatları almadığını söylüyorlar. Tarihen de bu sakat. Bir başka şey ise Salebe radıyallahu anh'ın, varsayalım ki böyle bir işi olsun, zekat vermek istemesi onun gerçekten tevbe ettiği anlamına gelir. Tevbe için esas olan şart da nedir? Ölüm boğaza gelmeden, kıyametin büyük alametleri, güneşin doğudan batıp batıdan doğması hadisesi gerçekleşmeden ortaya çıkana kadar tevbe sahihtir. Kaldı ki tevbe edip kendisi zekatını getirmiştir. Ki Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam az önce söylediğim İfk hadisesinde ya da Tebük gazvesine katılmayan sahabeleri affetmiştir. Böyle birisini affetmemesi de mümkün değildir. Yine hadis kitaplarımızda geçen 99 kişiyi öldüren adamın tevbesi delil olarak bu konuda verilebilir. Böyle bir durumda Salebe radıyallahu anh'ın dinden irtidat etmesi gerekiyordu. Yani zekatı vermemesi, zekatın hükmünü kabul etmemesi onun dinden çıktığı anlamına gelir. Dinden çıkanın hükmü de ölümdür zaten. Mürtedin şehit cezası da ölümdür. Eğer zahire göre hareket edilmiş olsaydı Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın zekat vermek isteyen bir kişinin zekatını almaması mümkün değildir. Çünkü zekat emri Allah'ın emridir. Peygamberin inisiyatifine bırakılmaz. Sahabenin inisiyatifine bırakılmaz. Yani Allah'ın bir farzı var. Allah zekat vereceksin diyorsa Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ve halifelerin o zekatı alması, almaması Kabul etmemesi caiz olmaz. Hatta Fahrettin Razi bu konuda şunu söylüyor. Diyor ki Allahu Teala zekat vermekle emrettiği halde nasıl olur da Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Salebe radıyallahu anh'ın zekatını kabul etmez? Diğer taraftan bir başka sakatlık, Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh hilafet makamına geçtiğinde bir kabile biz zekat vermiyoruz demişlerdi. Hatta bir ayeti delil göstererek bizi arındıran, bizi temizleyen bir peygamber daha önce içinizde vardı. Biz onun için zekat veriyorduk. Şu anda içinizde peygamber yok. Bizi kim arındıracak, kim temizleyecek? Biz artık zekat vermiyoruz demişlerdi. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh dedi ki zekatla namazın arasını ayırana ben hayat şansı tanımam ve onların üzerine ordu gönderdi. Zekat konusunda bu kadar hassas olan Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'ın, Salebe radıyallahu anh'ın kendi elleriyle getirmiş olduğu bir zekatı kabul etmemesi düşünülemez. Bu da sakat bir durum. Yine mesela zekatı vermek mükellefiyetin inisiyatifine bırakılmamıştır. Vermekle zorunludur. Devlet zekatı zorla alır. Kişinin veriyorum vermiyorum gibi bir şey söylemesi söz konusu değildir. İslam devletinde, İslam devleti zekatı gerekirse zorla alır. Çünkü zekat müminin mümin üzerindeki haklarından bir tanesidir. Zengin müminin fakir mümine vermekle mükellef olduğu, mecbur olduğu, zorunlu olduğu bir meseledir. Bir başka şey ise Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın bir mucizesi burada söz konusuydu değil mi? 2 tane koyunun 4 tane olması 404 bin tane vadiye sığmayacak kadar. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın biz onlarca mucizesini okuyoruz kitaplarımıza değil mi? Hiçbir mucize kitaplarında bu hadisenin bir mucize gibi olmasına rağmen aktarıldığını da görmüyoruz. Bir başka şey ise şu, Salebe radıyallahu anh'ın 2 hanımı, 7 tane de erkek evladı vardı. Dolayısıyla böyle kalabalık bir ailenin o malları kontrol edememesi ya da Salebe radıyallahu anh'ın namazdan, mescitten, peygamberin meclisinden uzak durması söz konusu olamaz. Çünkü aile kalabalık bir aileydi. Bazı alimlerimiz şöyle güzel bir ifade söylüyor. Diyor ki bu kıssanın İslam'da bir benzeri daha yoktur diyor. Böyle anlatılmış bir kıssa, yani buna benzer hiçbir kıssa yok. Yani buradaki mevzumuz şu, yani dediğim gibi çok anlatılıyor. Sahabeyi masumlaştırmak, sahabe hata yapmaz gibi bir şeyi anlatmıyoruz. Ama bu kadar da hani böyle tarihen işte böyle kaynaklar açısından, rivayetler açısından sıkıntılı bir meselenin de gerçek bir olaymış gibi kaldı ki bir sahabe için böyle bir şeyin anlatılması bu da uygun değil. Çünkü Rabbimiz onları bize tarif ederken ne diyordu? Radiyallahu anhum ve raduan. Allah onlardan razı olmuştur. Onlar da Allah'tan razı olmuştur diyelim. En iyisini de Allah bilir diyelim. Allahu alim diyelim. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.